Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beşinci işaret, risaleler umumiyetle pek çok intişar ettiği halde en büyük alimden tut, ta en ami adama kadar ve ehli kalp büyük bir veliden tut, ta en mani dinsiz bir filosofa kadar olan tabakat-ı nas ve taifeler, o risaleleri gördükleri ve okudukları ve bir kısmı tokatlarını yedikleri halde tenkit edilmemesi ve her taife derecesine göre istifade etmesi, doğrudan doğruya bir eseri inayet-i Rabbaniye ve bir keramet-i Kur'aniye olduğu gibi, çok tetkikat ve taharriyatın neticesiyle ancak husul bulan o çeşit risaleler, fevkalade bir süratle hem idrakimi ve fikrimi müşevveş eden sıkıntılı inkıbaz vakitlerinde yazılması, fevkalade bir süratle hem idrakimi ve fikrimi müşevveş eden sıkıntılı inkıbaz vakitlerinde yazılması dahi bir eser-i inayet ve bir ikram Rabbanidir. Evet, ekser kardeşlerim ve yanımdaki umum arkadaşlarım ve müstensihler biliyorlar ki on dokuzuncu mektubun beş parçası birkaç gün zarfında her gün iki üç saatte ve mecmuu on iki saatte hiçbir kitaba müracaat edilmemesi, hatta en mühim bir parça ve o parçada lafz-ı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimesinde zahir bir hatem-i nübüvveti gösteren dördüncü cüz üç dört saatte dağda yağmur altında ezber yazılmış ve otuzuncu söz gibi mühim ve dakik bir risale altı saat içinde bir bağda yazılmış ve yirmi sekizinci söz Süleyman'ın bahçesinde bir nihayet iki saat içinde yazılması gibi ekser risaleler böyle olması ve eskiden beri sıkıntılı ve munkabız olduğum zaman en zahir hakikatleri dahi beyan edemediğimi, belki bilemediğimi yakın dostlarım biliyorlar. Hususan o sıkıntıya hastalık da ilave edilse daha ziyade beni dersten, teliften men etmekle beraber en mühim sözler ve risaleler en sıkıntılı ve hastalıklı zamanımda en süratli bir tarzda yazılması doğrudan doğruya bir inayet-i ilahiye ve bir ikram Rabbani ve bir keramet-i Kur'aniye olmazsa nedir? Hem hangi kitap olursa olsun böyle hakaik-i ilahiyeden ve imaniyeden bahsetmiş ise, hem hangi kitap olursa olsun böyle hakaik-i ilahiyeden ve imaniyeden bahsetmiş ise ala külli hal bir kısım mesaili bir kısım insanlara zarar verir ve zarar verdikleri için her mesele herkese neşredilmemiş. Halbuki şu risaleler ise şimdiye kadar hiç kimsede çoklardan sorduğum halde sui tesir ve aksul amel ve tahdiş-i ezhan gibi bir zarar vermedikleri doğrudan doğruya bir işaret-i gaybiye ve bir inayet-i Rabbaniye olduğu bizce muhakkaktır. Altıncı işaret şimdi, şimdi bence kat'iyet peyda etmiştir ki, ekser hayatım ihtiyar ve iktidarımın, şuur ve tedbirimin haricinde öyle bir tarza geçmiş ve öyle garip bir surette ona cereyan verilmiş, ta Kur'an-ı Hakim'e hizmet edecek olan bu nevi risaleleri netice versin. Adeta bütün hayatı ilmiyem mukaddimat-ı ihzariye hükmüne geçmiş ve sözler ile icaz-ı Kur'an'ın izharı onun neticesi olacak bir surette olmuştur. Hatta şu yedi sene nefyimde ve gurbetimde ve sebepsiz ve arzumun hilafında tecerrüdüm ve meşrebime muhalif yalnız bir köyde imrar hayat etmekliyim ve eskiden beri ülfet ettiğim hayat-ı içtimaiyenin çok rabıtalarından ve kaidelerinden nefret edip terk etmekliyim, doğrudan doğruya bu hizmet-i Kur'aniyeyi halis, safi bir surette yaptırmak için bu vaziyet verildiğine şüphem kalmamıştır. Hatta çok defa bana verilen sıkıntı ve zulmen bana karşı olan tazikat perdesi altında bir desti inayet tarafından merhametkârene Kur'an'ın esrarına hasr fikre, fikrettirmek ve nazarı dağıtmamak için yapılmıştır kanaatindeyim. Hatta eskiden mütalaya çok müştak olduğum halde bütün bütün sair kitapların mütalasından bir men, bir mücanebet ruhuma verilmişti. Böyle gurbette medar-ı teselli ve ünsiyet olan mütalayı bana terk ettiren, anladım ki doğrudan doğruya ayat-ı Kur'aniyenin üstad-ı mutlak olmaları içindir. Hem yazılan eserler, risaleler ekseriyet-i mutlakası hariçten hiçbir sebep gelmeyerek ruhumdan tevellüt eden bir hacete binaen ani ve def'i olarak ihsan edilmiş, sonra bazı dostlarıma gösterdiğim vakit demişler, şu zamanın yaralarına devadır. İntişar ettikten sonra ekser kardeşlerimden anladım ki tam şu zamandaki ihtiyaca muvafık ve derde layık bir ilaç hükmüne geçiyor. İşte ihtiyar ve şuurumun dairesi haricinde mezkur haletler ve sergüzeşti hayatım ve ulumların envalarındaki hilaf-ı adet ihtiyarsız tetebbuatım böyle bir netice-i kutsiyeye müncer olmak için kuvvetli bir inayet ilahiye ve bir ikram Rabbani olduğuna bende şüphe bırakmamıştır. Yedinci işaret, bu hizmetimiz zamanında beş altı sene zarfında bila mübalağa yüz eseri ikram-ı ilahi ve inayet-i Rabbaniye ve keramet-i Kur'aniye'yi gözümüzle gördük. Bir kısmını on altıncı mektupta işaret ettik. Bir kısmını yirmi altıncı mektubun dördüncü mebhasının mesail-i müteferrikasında, bir kısmını yirmi sekizinci mektubun üçüncü meselesinde beyan ettik. Benim yakın, benim yakın arkadaşlarım bunu biliyorlar. Daimi arkadaşım Süleyman Efendi çoklarını biliyor. Hususan sözlerin ve risalelerin neşrinde ve tasihatında, hususan sözlerin ve risalelerin neşrinde ve tasihatında ve yerlerinde ve yerlerine yerleştirmekte ve tesvid ve tebyizinde fevkal mamul kerametkârine bir teshilata mazhar oluyoruz. Keramet-i Kur'aniye olduğuna şüphemiz kalmıyor. Bunun misalleri yüzlerdir. Hem maişet hususunda o kadar şefkatle besleniyoruz ki, en küçük bir arzu-i kalbimizi bizi istihdam eden sahibi inayet tatmin etmek için fevkal mamul bir surette ihsan ediyor ve hakeza. İşte bu hal gayet kuvvetli bir işareti gaybiyedir ki biz istihdam olunuyoruz. Hem rıza dairesinde hem inayet altında bize hizmet-i Kur'aniye yaptırılıyor. Elhamdülillahi azam fadli Rabbi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke ridan ve lihakkiye edan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen kesira. Amin.
Mahrem bir suale cevaptır. Şu sırrı inayet eskiden mahremce yazılmış, on dördüncü sözün ahirine ilhak edilmişti. Her nasılsa ekser müstensihler unutup yazmamışlardı. Demek münasip ve layık mevki burasıymış ki gizli kalmış. Benden sual ediyorsun. Neden senin Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki müfessirlerin ve ariflerin sözlerinden nadiren bulunur? Bazen bir satırda bir sayfa kadar kuvvet var. Bir sayfada bir kitap kadar tesir bulunuyor. El cevap şeref icaz-ı Kur'an'a ait olduğundan ve bana ait olmadığından bila perva derim. Ekseriyet itibarıyla öyledir. Çünkü yazılan sözler tasavvur değil tasdiktir. Teslim değil imandır, marifet değil şehadettir, şuhuttur, taklit değil tahkiktir, iltizam değil izandır. Tasavvuf değil hakikattir, dava, dava değil dava içinde bürhandır. Şu sırrın hikmeti budur ki eski zamanda esasat-ı imaniye mahfuzdu, teslim kaviydi. Teferruata ariflerin marifetleri delilsiz de olsa beyanatları makbul idi, kafiydi. Fakat şu zamanda dalalet-i fenniye elini esasata ve erkana uzatmış olduğundan her derde layık devayı ihsan eden Hakim-i Rahim olan Zat-ı Zülcelal, Kur'an-ı Kerim'in en parlak mazhar-ı icazından olan temsilatından bir şulesini acz ve zaafıma, fakr-ı ihtiyacıma merhameten hizmet-i Kur'an'a ait yazılarıma ihsan etti. Fellillahilhamd sırrı temsil dürbünüyle en uzak hakikatler gayet yakın gösterildi. Hem sırrı temsil cihet-ül vahdetiyle en dağınık meseleler toplattırıldı. Hem sırrı temsil merdiveniyle en yüksek hakaike kolaylıkla yetiştirildi. Hem sırrı temsil penceresiyle hakaik-i gaybiyeye, esasat-ı İslamiye'ye şuhuda yakın bir yakini imaniye akıl ile beraber vehm-u hayal, hatta nefis ve heva teslime mecbur olduğu gibi şeytan dahi teslim-i silaha mecbur oldu. Elhasıl yazılarımda ne kadar güzellik ve tesir bulunsa ancak temsilat-ı Kur'aniyenin lemaatındandır. Benim hissem yalnız şiddet-i ihtiyacımla taleptir ve gayet aczimle tazarruumdur. Dert benimdir, deva Kur'an'ındır. Yedinci meselenin hatimesidir. Sekiz inayet-i ilahiye suretinde gelen işaret-i gaybiyeye dair gelen veya gelmek ihtimali olan evhamı izale etmek ve bir sır-ı azimi inayeti beyan etmeye dairdir. Şu hatime dört nüktedir. Birinci nükte, yirmi sekizinci mektubun yedinci meselesinde yedi sekiz külli ve manevi inayet-i ilahiyeden hissettiğimiz bir işaret-i gaybiyeyi sekizinci inayet namıyla tavafukat tabiri altındaki nakışta o işaretin, o işaretin cilvesini gördüğümüzü iddia etmiştik. Ve iddia ediyoruz ki bu yedi sekiz külli inayetler o derece kuvvetli ve kat'idirler ki her birisi tek başıyla o işaret-i gaybiyeyi ispat eder. Farz-ı muhal olarak bir kısmı zayıf görülse, hatta inkar edilse o işaret-i gaybiyenin kat'iyetine halel veremez, halal vermez. O sekiz inayeti inkar edemeyen o işareti inkar edemez.
Fakat tabakat-ı nas muhtelif olduğu, hem kesretli tabaka olan tabakayı avam gözüne daha ziyade itimat ettiği için o sekiz inayetin içinde en kuvvetlisi değil belki en zahirisi tavafukat olduğundan çendan ötekiler daha kuvvetli, fakat bu daha umumi olduğunu için bu daha umumi olduğu için ona gelen efhamı def etmek maksadıyla bir muvazene nevinden bir hakikati beyan etmeye mecbur kaldım. Şöyle ki, o zahiri inayet hakkında demiştik. Yazdığımız risalelerde Kur'an kelimesi ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimesinde öyle bir derece tavafukat görünüyor, hiçbir şüphe bırakmıyor ki bir kast ile tanzim edilip muvazi bir vaziyet verilir. Kast ve irade, kast ve irade ise bizlerin olmadığına delilimiz üç dört sene sonra muttali olduğumuzdur. Öyleyse bu kast ve irade bir inayet eseri olarak gaybidir. Sırf icaz-ı Kur'an ve mucizat-ı Ahmedi'yi teyit suretinde ve iki kelimede tavafuk suretinde o garip vaziyet verilmiştir. Bu iki kelimenin mübarekiyeti icaz-ı Kur'an ve mucizat-ı Ahmediye'ye bir hatemi tasdik olmakla beraber sair misil kelimeleri dahi ekseriyet-i azimeyle ekseriyet-i azimeyle tevafukata mazhar et, tevafuka mazhar etmişler. Fakat onlar birer sayfaya mahsus, şu iki kelime bir iki risalenin umumunda ve ekseri risalelerde görünüyor. Fakat mükerrer demişiz, bu tevafukun aslı sair kitaplarda da çok bulunabilir. Ama kast ve irade-i aliyeyi gösterecek bu derece garabette değildir. Şimdi bu davamızı çürütmek kabil olmadığı halde zahir nazarlarda çürümüş gibi görmekte bir iki cihet olabilir. Birisi sizler düşünüp böyle bir tevafuku rast getirmişsiniz diyebilirler. Böyle bir şey yapmak kast ile olsa rahat ve kolay bir şeydir. Buna karşı deriz ki bir davada iki şahidi sadık kafidir. Bu davamızdaki kast ve irademiz taalluk etmeyerek üç dört sene sonra muttali olduğumuza yüz şahidi sadık bulunabilir. Bu münasebetle bir nokta söyleyeceğim. Bu keramet-i icaziye-i Kur'an-ı Hakim belagat cihetinde derece-i icazda olduğu nevinden değildir. Çünkü icaz-ı Kur'an'da kudret-i beşer o yolda giderek o dereceye yetişemiyor. Şu keramet-i icaziye ise kudreti beşerle olamıyor. Kudret o işe karışamıyor. Karışsa suni olur, bozulur. Haşiye on dokuzuncu mektubun on sekizinci işaretinde bir nüshada bir sayfada dokuz Kur'an tevafuk suretinde bulunduğu halde birbirine hat çektik, mecmuunda Muhammed lafzı çıktı. O sayfenin mukabilindeki sayfada sekiz Kur'an tevafukla beraber mecmuunda lafzullah çıktı. Tevafukatta böyle bedi şeyler çok var. Bu haşiyenin mealini gözümüzle gördük. Bekir, Tevfik, Süleyman, Galip, Said radıyallahu anh.
Üçüncü nükte, işareti hassa, işareti amme münasebetiyle bir sırrı dakik rububiyet ve rahmaniyete işaret edeceğiz. Bir kardeşimin güzel bir sözü var. O sözü bu meseleye mevzu edeceğim. Sözü de şudur. Bir gün güzel bir tevafukatı ona gösterdim dedi, güzel. Zaten her hakikat güzeldir. Fakat bu sözlerdeki tevafukat ve muvaffakiyet daha güzeldir. Ben de dedim evet, her şey ya hakikaten güzeldir ya bizzat güzeldir veya neticeleri, neticeleri itibarıyla güzeldir. Ve bu güzellik rububiyeti ammeye ve şumul rahmete ve tecelli ammeye bakar. Dediğin gibi bu muvaffakiyetteki işareti gaybiye daha güzeldir. Çünkü bu rahmeti hassaya ve bu ve, ve çünkü bu rahmeti hassaya ve rububiyeti hassaya ve tecelli hassaya bakar bir surettedir. Bunu bir temsil ile fehme takrib edeceği şöyle ki, bir padişahın umumi saltanatı ve kanunu ile merhameti şahanesi umum efrad-ı millete teşmil edilebilir. Her fert doğrudan doğruya o padişahın lütfuna, saltanatına mazhardır. O sureti umumiyede efradın çok münasebat-ı hususiyesi vardır. İkinci cihet, padişahın ihsanat-ı hususiyesidir ve evamiri hassasıdır ki, umumi kanunun fevkinde bir ferde ihsan eder, iltifat eder, emir verir. İşte bu temsil gibi zat-ı vacib-ül vücud ve Halık Hakim ve Rahim'in umumi rububiyet ve şumul rahmeti noktasında her şey hissedardır. Her şeyin hissesine isabet eden cihette hususi onunla münasebettardır. Hem kudret ve irade ve ilmi muhitiyle her şeye tasarrufatı, her şeyin en cüz'i işlerine müdahalesi, rububiyeti vardır. Her şey her şeyinde ona muhtaçtır. <clears throat> Her şey her şeyinde ona muhtaçtır. Onun ilim ve hikmetiyle işleri görülür, tanzim edilir. Ne tabiatın haddi var ki o daireyi tasarruf-u rububiyetinde saklansın ve tesir sahibi olup müdahale etsin. Ve ne de tesadüfün hakkı var ki o hassas mizan-ı hikmet dairesindeki işlerine karışsın. Risalelerde yirmi yerlerde kat'i hüccetlerle tesadüfü ve tabiatı nefyetmişiz ve Kur'an kılıncıyla idam etmişiz. Müdahalelerini muhal göstermişiz. Fakat rububiyeti ammedeki daire-i esbab-ı zahiriyede ehli gafletin nazarında hikmeti ve sebebi bilinmeyen işlerde tesadüf namını vermişler ve hikmetleri ihata edilmeyen bazı ef'al-i ilahiyenin kanunlarını tabiat perdesi altında gizlenmiş görememişler. Tabiata müracaat etmişler. İkincisi, hususi rububiyetidir ve has iltifat ve imdad-ı rahmaniyetisidir ki, umumi kanunların tazikatı altında tahammül edemeyen fertlerin imdadına Rahman-ı Rahim isimleri imdada yetişirler. Hususi bir surette muavenet ederler. O tazikattan kurtarırlar. Onun için her zihayat hususan insan her anda ondan istimdad eder ve medet alabilir. İşte bu hususi rububiyetindeki ihsanatı ehli gaflete karşı da tesadüf altına gizlenmez.
Ve tabiata havale edilmez. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Barla'ya ilk geldikleri zaman çekilmiş resmi. Radıyallahu anh. İşte bu sırra binaendir ki İcaz-ı Kur'an ve Mucizat-ı Ahmediye'deki işaret-ı gaybeyi hususi bir işaret telakki ve itikad etmişiz. Ve bir imdad-ı hususi ve muanitlere karşı kendini gösterecek bir inayet-i hassa olduğunu yakin ettik. Ve sırf lillah için ilan ettik. Kusur etmişsek Allah affetsin. Amin. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Kardeşlerim, size üstad ve talebeler ve ders arkadaşları içinde fayda verecek bir fikrimi beyan edeceğim şöyle ki, sizler haddimin fevkinde bir cihette talebemsiniz ve bir cihette ders arkadaşlarımsınız ve bir cihette muin ve müşavirlerimsiniz. Aziz kardeşlerim, üstadınız la yuhti değil, onu hatasız zannetmek hatadır. Bir bahçede çürük bir elma bulunmakla bahçeye zarar verme, bahçeye zarar vermez. Bir hazinede silik para bulunmakla hazineyi kıymetten düşürmez. Hasenenin on sayılmasıyla, seyyiyenin bir sayılmak sırrıyla insaf olur ki, bir seyyiye bir hata görülse de sair hasenata karşı kalbi bulandırıp itiraz etmemektir. Hakaike dair mesailde külliyatları ve bazen de tafsilatları sünuhat-ı ilhamiye nevinden olduğundan hemen umumiyetle şüphesiz, şüphesizdir, kat'idir. Biliniz kardeşlerim ve ders arkadaşlarım, benim hatamı gördüğünüz vakit serbestçe bana söylerseniz mesrur, mesrur olacağım. Hatta başıma vursanız Allah razı olsun diyeceğim. Hakkın hatırını muhafaza için başka hatırlara bakılmaz. Nefsi emmarenin enaniyeti hesabına hakkın hatırı olan bilmediğimiz bir hakikati müdafaa değil, ala rasi vel ayn kabul ederim. Bilirsiniz ki şu zamanda şu vazife-i imaniye çok mühimdir. Benim gibi zayıf fikri çok cihetlerle inkısam etmiş bir biçareye yükletmemeli, elden geldiği kadar yardım etmeli. Cenab-ı Hak kemal-i rahmetinden iki senedir ciddi hakaike nispeten yemişler fakiheler nevinden tevafukat-ı latife ile ezhanımızı taltif etti. Zihnimizi neşelendirdi. Kemal-i merhametinden o tevafukat-ı latife meyveleriyle ciddi bir hakikat-i Kur'aniye'ye zihnimizi sevk etti ve ruhumuza o meyveleri gıda ve kut yaptı. Hurma gibi hem fakihe hem kut oldu, hem hakikat hem zinet ve meziyet birleşti.
Kardeşlerim, bu zamanda dalalet ve gaflete karşı pek çok manevi kuvvete muhtacız. Maalesef ben şahsım itibarıyla çok zayıf ve müflisim. Haşa. Harika kerametim yok ki bu hakaiki onunla ispat edeyim ve kutsi bir himmetim yok ki onunla kulubu celbedeyim. Ulvi bir deham yok ki onunla ukulü tesir edeyim. Belki Kur'an-ı Hakim'in dergahında bir dilenci hadim hükmündeyim. Bu manit ehli dalaletin inadını kırmak ve insafa getirmek için Kur'an-ı Hakim'in esrarından bazen istimdad ederim. Keramet-i Kur'aniye olarak tevaffukatta bir ikram-ı ilahi hissettim, iki elimle sarıldım. Evet, Kur'an'dan tereşşüh eden işaret-ü icaz ve Risale-i Haşir'de kat'i bir işaret hissettim. Emsalleri bulunsun bulunmasın, bence bir kerameti Kur'aniyedir. Aziz Sıddık çalışkan kardeşlerim, senin gördüğün vazife-i Kur'aniyenin hepsi mübarektir. Cenab-ı Hak sizi muvaffak etsin, fütur vermesin, şevkinizi artırsın. Uhuvvet için bir düsturu beyan edeceğim, o düsturu cidden nazara almalısınız. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaçkarana ittihad gittiği vakit manevi hayat da gider. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ işaret ettiği gibi tesanüt bozulsa cemaatin tadı kaçar. Bilirsiniz ki üç elif ayrı ayrı yazılsa kıymeti üçtür. Tesanüt adediyle yazılsa yüz on bir kıymetinde olduğu gibi sizin gibi üç dört hadimi hak ayrı ayrı ve taksimül amal <clears throat> ayrı ayrı ve taksimül amal olmamak cihetiyle hareket etseler kuvvetleri üç dört adam kadardır. Eğer hakiki bir uhuvvetle birbirinin faziletleriyle iftihar edecek bir tesanütle birbirinin aynı olmak derecede bir tefani sırrıyla hareket etseler o dört adam dört yüz adam kuvvetinin kıymetindedirler. Sizler koca Isparta değil belki büyük bir memleketi tenvir edecek elektriklerin makinistleri hükmündesiniz. Makinenin çarkları birbirine muavenete mecburdur. Birbirini kıskanmak değil belki bilakis birbirinin fazla kuvvetinden memnun olurlar. Şuurlu farz ettiğimiz bir çark daha kuvvetli bir çarkı görse memnun olur. Çünkü vazifesini tahfif ediyor. Hak ve hakikatin, Kur'an ve imanın hizmeti olan ve büyük bir hazine-i aliyeyi omuzlarında taşıyan zatlar, kuvvetli omuzlar altına girdikçe iftihar eder, minnettar olur, şükreder. Sakın birbirinize tenkit kapısını açmayınız. Tenkit edile-, tenkit edilecek kardeşlerinizden hariç dairelerde çok var. Ben nasıl meziyetinizle iftihar ediyorum, o meziyetlerden ben mahrum kaldıkça sizde bulunduğundan memnun oluyorum, kendimindir telakki ediyorum. Siz de üstadınızın nazarıyla birbirinize bakmalısınız. Adeta her biriniz ötekinin faziletlerine naşir olunuz. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.